Oyun terapisi çocukların duygusal dünyalarını ve deneyimlerini ifade etmeleri ve karşılaştıkları problemlerle başa çıkmaları için oyunun iyileştirici özelliklerini kullanan bir terapi yöntemi olarak tanımlanabilir. Oyun aracılığıyla çocuklar kendi duygusal dünyalarını, kaygılarını, korkularını veya yaşadıkları travmatik deneyimlerini terapistleriyle beraber kurdukları güvenli ilişkide açığa çıkartırlar ve böylelikle o terapötik ilişkide kullandıkları oyunla ve metaforlarla beraber aslında kendi sorunlarına psikolojik bir mesafe koyarlar. Kendilerini daha kontrolde ve güvende hissederler. Böylelikle de kendi gelişimsel düzeylerine uygun bir biçimde aslında bütün duygularını, ihtiyaçlarını ve zorlanmalarını açığa çıkartmış olurlar. Terapist de, oyun terapisti de bu süreçte çocuğun oyunlarını gözlemler, bütün kullandığı metaforları, sembolleri anlamlandırmaya çalışır ve böylelikle çocuğun ihtiyaçlarına oyun içerisinde uygun terapötik ve yansıtıcı yanıtlar verir. Böylelikle de aslında hem çocuk kendini, çevresini, etrafında olup bitenleri anlamlandırmaya başlar ve aynı zamanda başa çıkma stratejilerini geliştirir. Bütün bu çerçeveden bakıldığında oyun terapisi çocukların günlük oynadıkları oyunlardan daha farklı bir yöntemdir diyebiliriz.